Herkese merhaba. Bugün arkadaşımla beraber numaralı pet takası yapacağız. Merhaba. Merhaba. Merhaba aşkım. Evet, başlayalım diyeceğim. Hadi bakalım. Rol başla. Yarışma başlamak üzere. Hadi bakalım. Evet. Sen diyeceğim. Sen. Soru işareti koyalım. Hı? Sayı. 17. 4, 8, 12, 16, 17. <laughs> Ben kaç koysam acaba? Sonlardan belki 100 peti vardır diye düşünüyorum. Öyle bir sayı yok değil mi? O zaman da şöyle yapalım. Yok, bekleteceğim seni. Tamam. 23. 23, 23. Böyle de olmadı ki ya. Sultan papağanı. <laughs> Evet. Şimdi bir şey diyeceğim. Kaç petin var diyeceğim. Kaç petin var? Kaç petin var? Sayıları pete yazalım diyeceğim. Ay, pardon. Sayıları pete yazalım diyeceğim. Sayıları pete yazalım. Sayıları pete yaz. Evet. Bekliyoruz. 67 az peti varmış. Hadi bakalım. Giyiniyor. Anlamadım. Neyse. Ben ilk yazacağım, ondan sonra saklayacağım. Sayı 46. Hadi bakalım.
Tamam. Hadi bakalım. Sen. Tekrardan sen. Ay çok güzel. Keşke konuşabilseydik, iletişime geçebilseydik. Ama sadece oyunda bir arkadaşım olduğu için. Bu arada onun da kanalı var. Lütfen ona da abone olun. O da ups yine 15. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 15. Özge ve Maya. Ya. Ve Maya'yı izliyor musun demişim burada birine. 15. Ben hemen kağıt okuyorum. <laughs> Hadi bakalım. Ay çok kötü. Şimdi en sevdiği pet gelirse ben burada ne yaparım? En sevdiği pet gelirse çok güzel olacak. Kaç pet vardı? 67. Aa, ben 46'yı seçtim. Ya unuttum 67 olduğunu. Ben 66'yı seçeceğim. Hadi bakalım. <laughs> Çok mutluyum. Ah, ah, öpüyorum seni. Kabul et. Ne yazıyorsun bir saattir? Ya hayır. Hayır deme lütfen, hayır deme. Ya. Ama video oyunu için biliyorsun. Bak tekrar hatırlatıyorum. Video oyunu ama ya. Şimdi şaka diyormuştum. Sen de 47 diyor. Sen de sonra. Anladım ben ne demek istediğini. Neyse. Şimdi yaz. Yaz bakalım. Yaz. Bu şarkı senin için yazdım. Evet, evet, çok mutlu oldum. Ama bir yandan ona üzüldüm. Şimdi ben 66'yı mı seçeyim? Yok, kıyamadım. Hadi 65 olsun. Dur, sayı. Sayı 65. Tamam. Ya tamam, hadi geri vereyim. Biraz kural dışı olacak ama Sultan Papağanı diyeceğim. Sultan Papağanı. Sultan Papağanı ver.
Sultan papağanı. Sultan papağanı. Ben sultan papağanı geri vereceğim. Ben kıyamadım. Kıyamadım. Ya. <laughs> Ya. Tamam. Ama sen istedin. Hadi al. Ay aferin benim kızım. Ay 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 ay. 60. 67 <laughs> derse ben bunu şey yaparım. Sayı 65. Evet. Hadi bakalım. Bakalım. Ben niye bu kadar heyecanlanıyorum acaba takaslar? Evet, sayı 65. Hadi bakalım. Kesin efsanevi gelecek. İnşallah efsanevisi 3-4 tane yok. Daha fazla var. Benim 17 var. Çok fakirim ben. Aşırı fakirim. Dinozor. Tamam. Sen. Dinozor bende kaç tane var ya? 5 tane var bende. 6 olacak. <laughs> 22. Bu. Yine yaygın. Benim çok olduğunu bilmiyorum. 4, 8, 12, 16, 20, 22. Gerçekten. Aşkım ya. <laughs> Çok seç biraz sen de. Deli misin? Benim çok petim var. Bilmiyorum. Bekle. Bekle diyeceğim. Bir dakika bekle. Bir dakika bekle. 200 petim var diyeceğim çünkü gerçekten burada kuzenimin hesabına gireceğim. Bu şey videodan sonunda, hiç merak etmeyin. Ve elmas kodu belki verebilirim. Bu video çok izlenirse tam 1500 elmas kodu. Neyse. Benim 200 petim. Benim 200 petim. Çok anlamsız yazdım ama benim 200 petim var. Şu dinozorun çirkinliğine bakın, tipsizliğine bakın. Benim Hades diye bir kedim vardı ama öldü. Onu hiçbir zaman unutamıyorum. Rajan'ın adını Hades koydum ama onun adını Hades koymak istemiyorum. Başka bir pet istiyorum, ona benzer bir pet. Kediydi çünkü.
Aa, oh, şaşırdı. Ne? Çok mu? Az bence. Özgür TV'nin daha çok var. Ha, benim sadece efsanem 17 tane. Değerli hiç yok bende. Hadi. Hadi. Evet. Hadi. Ben. Tamam sen. Okey. Sen yap. Neyse ben yapayım. <sighs> Neredesem? Dur. Bir dakika, bir dakika bekle. Pete yazalım. Pete yazalım. İşte eskiden neydi? 67 diyeceğim. Sayı. O benim 200'ünü söylerse ben bittim. Bu kadar. O duacını vermem. Sayı 66. Hadi bakalım. Sen yazdın mı? Sen yazdın mı? <laughs> Evet. Şöyle göz işareti atalım. Ya sen. Hadi. Hadi millet. Bu arada ben Maya ve Özgü çok seviyorum. Ve Özgü'nün gerçekten çok güzel temsil ettiğini düşünüyorum. Türkiye'yi PKXD konusunda. Ama Maya'nın hareketlerini çok seviyorum. Mesela bu olmuş çok tatlı. Bu da çok tatlı. Ben de kullanmak istiyorum. Bir şey olur mu? 67 kar baykuşuma. Ben de inandım. 66 dedim. Tamam. 60 kaç istedi o? 66 galiba. Yanlış saydıysam da. Ya yine yaygın. 4, 8, 12, 16. Ay 4, 8, 12, 16, 20, 24, 28, 33, 36, 40. Tövbe. Bu oluyor galiba. Bu. Hayırdır? <laughs> Ya. Ya ben kârda oluyorum. Ya. Hadi şimdi yazalım.
Yazalım yazalım yazalım. Eşeğimi yazmam. Bu eşekleri Özgü'ye vereceğim. Tavuklarım da var. Bir Siberke diye yazalım. Kaç yazsam acaba? Hadi 67 yazacağım. Videonun sonunda belki geri verebilirim. <laughs> Belki. Bilmiyorum. Bilmiyorum. Hiç bilmiyorum. Ay, 60. 65 değil 67. 67 çok pardon. Ben niye 65 yazdım? Ay benim aklıma. Sayı 67 tabii ki. Her neyse biz o da yazsın. Dur bir doğa yiyeceğime bakayım duruyor değil mi? Kandırılmadım tamam. <laughs> Sıkıntı yok. Bu arada bakın bunu aldım ben bu yoldaşı. Bir de 101 mi? 101 mi? Her neyse. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sayı 67. Tamam. Sebap, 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 sebap. Ne? Hayır, hayır, hayır. Bunu veremem. Ay, hayır. Olmaz. 765 değil. Ben kıyamadım. Bu arada biraz sesim değişik. 65. Hayır, 65. Ben kıyamam sana ya. Ben kıyamam sana. Gerçekten mi? Tamam. 101. 72. Evet.
Üstündekileri çıkar.
Bu oluyor galiba. 101.
Kalk.
Bu oluyor.
Hadi.
Tamam giyeceğim anne. Dur. Gerçekten. Neyse. Bence bu kadar yeterli. Evet. Hoşçakalın. Şaka yapıyorum. Ne? Tın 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 tın.